Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir salçalı dereotlu chester kurabiye hazırlayacağız. Tuzlu, lezzetli bir kurabiye. Hem baharatlı hem tuzlu, içine koymuş olduğumuz salçanın verdiği renk ve lezzet ile enfes bir tarif. Kurabiyemiz için üç adet yumurta kullanıyorum. Yumurtalardan bir tanesinin akını üzeri için ayırıyorum. Sarısını yoğurma kabına koyuyorum. Diğer yumurtanın akını lor peynirine ilave ediyorum. iki yüz elli gram lor peyniri kullanıyorum. Akını lor peynirine, sarısını tekrar yoğurma kabına koyuyorum. Bir yumurta akı üzerine, bir yumurta akı lor peynirine ve üçüncü yumurta ise bütün olarak yoğurma kabına. Hamuru yoğurmaya başlamadan önce yumurta akını lorun içine güzelce karıştırıyorum. Yumurta akı lor peynirinin birbirini tutmasını sağlıyor. İç harcı bu şekilde güzelce karıştırdım. Kenara alıyorum. Hamuru için yoğurma kabına ilk önce iki yüz elli gram tereyağı ilave ediyorum. Tereyağını ekledikten sonra bir yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum. bir yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı instant maya ilave ediyorum. bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Birer çay kaşığı karabiber ve toz kırmızı biber ekliyorum. Toz kırmızı biberi arzu ederseniz acı kullanabilirsiniz. Bu malzemeleri elim ile mıncıklayarak yoğuruyorum. Güzelce karışmasını sağlıyorum. Malzemeleri bir miktar karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde un ilave ederek hamuru hazırlıyorum. Ele yapışmayan bir hamur hazırlıyoruz. Unu ilave ederken lütfen kontrollü bir şekilde ekleyelim. Azar azar ilave edelim. Unun kalitesine göre un miktarında değişiklik olabilir. Bakın hamurumuz toparlanmaya başladı. Elimize yapışmayan yumuşak bir hamur olacak.
üç su bardağı artı bir yemek kaşığı un ile hamuru hazırladım. Kullanmış olduğunuz unun kalitesine göre değişebilir. Bardak ölçüsü iki yüz cc'lik bardak ölçüsü kullanıyorum. Ve güzelce hamuru yoğurdum. Bakın. Yumuşacık çok güzel bir hamur oldu. Şimdi üzerine dereotunu koyuyorum. Yarım demet dereotunu küçük parçalar halinde keserek ekliyorum. Bir demet dereotunun yarısını hamuruna kullanacağız. Yarısını ise üzerine. Dereotunu ince kestikten sonra tekrar yoğuruyorum. Dereotunu koyduğumuzda kıvamı bir tık yumuşuyor. Bu aşamada elinizi una batırabilirsiniz veya benim yapmış olduğum gibi bir yemek kaşığı un ilavesinde bulunup tekrar yoğurabilirsiniz. Elinizi bırakması yeterli gelecektir. Toplamda üç su bardağı artı iki yemek kaşığı un kullanmış oldum. Artık şekil verme işlemine geçiyorum. Şekil verirken hamurdan küçük parçalar alıyorum. İlk önce avuç içimde yuvarlıyorum. Daha sonra bastırarak inceltiyorum. Ortasını bakın çukurlaştırıp hazırlamış olduğum iç harcından bir tatlı kaşığı dolu dolu koyuyorum. Ve kenarlarını ortada birleşecek şekilde kapatıyorum. İçli köfte şekli diyebiliriz. Hafif uzunsak, uç kısımları ince, orta kısmı biraz tombak olacak şekilde hazırlıyorum. Bu şekilde bütün kurabiye hamurunu hazırlayıp fırın tepsisine yerleştiriyorum. Rahatlık ile şekil alan bir hamur kesinlikle sizi yormuyor. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz. İlk önce yuvarlayıp daha sonra bastırıp ortasına birer tatlı kaşığı iç harcından koyuyoruz. İç harcını da koyduktan sonra kenarlarını ortada birleştirerek kapatıyoruz. İyice yapıştıktan sonra bastırıyorum ve şeklini veriyorum. Üzerine de hafif bastırarak fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bütün kurabiyeleri fırın tepsisine yerleştirdikten sonra üzeri için ayırmış olduğum yumurta akını fırça ile sürüyorum.
Yumurta akını sürdükten sonra geride kalan dereotunu ince doğrayıp üzerine koyuyorum. Dereotunu koyduktan sonra önceden ısınmış alt üst ayarı yüz seksen derece fırında pişmeye gönderiyorum. Ortalama yirmi beş otuz dakikada rahatlık ile pişecektir. Hafif güzel kızarması yeterli. Bakın fırından çıktı ve artık ilk sıcağı geçti. İsterseniz böyle ılık ılık, isterseniz soğutup afiyetle yiyebilirsiniz. Lezzetli güzel bir farklı kurabiye hazırladık bugün sizlerle birlikte. Dışı kıyır, içi yumuşacık, bol peynirli enfes bir kurabiye oldu. Kıyır kıyır lezzetli bu güzel kurabiyeyi mutlaka denemenizi öneririm. Kolay kolay bayatlamayan, durdukça lezzeti artan bu güzel salçalı dereotlu chester kurabiyeyi mutlaka denemelisiniz. Çay saatlerinize, kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.